Ya ne kirlenmiş gömleğim.
Selamlar, Munzur Çayı yanındayız. Yemek yapalım dedik.
Kar kış kıyametten sonra cenenten bir köşeye geldik. Biraz manzaranın keyfini çıkaralım.
Tüm takipçilerimi bekliyorum soframıza.
Alo. Abi tarlayı kaldırdık. Tohumlar ne zaman gelecek? Kar yağmış her yere. Yemek yiyip çıkıyorum şimdi. Köye mi geleceğiz? Köy yolu bozuksa girmeyiz, haberin olsun. Köye girmesen yol bozuk, biz önüne geleceğiz.
Yemeğimizi yedik, şimdi Erzincan Kemah'ta bir köye gidiyoruz. Yalnız Munzur Dağları suyu efsane. Dersimlilere selam bu arada.
Hazır selam demişken bizi izleyen Manisa Akhisar'dan Alparslan ve babası Mehmet Uslu'ya bolca selamlar.
Sırt kalmadı ya. Bereket gelsin. Ha, bu da bitti şükür.
Ya bilmediğin yerden branda yaparsan böyle olur baboş. Bak yırtılmaya başlamış. Benim yaşlı kız kardeşin eşi görmüyor. Traktörünü yükledik, şoför yok. Köye kadar bırak be evlat, günahtır. Siz yükü indirin, ben gidip geleceğim.
Allah senden razı olsun. Sen olmazsan perişandık vallahi.
Evlat gözler görmüyor, perişanız böyle ya. İşin rast gitsin inşallah, tekerine taş değmesin. Hanım bir yolluk yap, üzümlü sarucudan da bırak.
He,
Şoför adamlar garibandır.
yolunuz daima açık olsun evlat.
Nohutları teslim ettik. İki kapak fayans var. Onları da Arhavi'ye götüreceğiz. Gönlü güzel Erzincanlılara selam olsun. Hoşça kalın.